Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar mükemmel bir güneş yağmuru yağdı. Şöyle sonrasında güneş şöylece bir parladı. Vallahi mis gibi oldu ortalık arkadaşlar. Ee, ben de içeriye e, sobamı hazırlıyorum. Birazdan üstüne çayımı koyacağım. Akşam oluyor tabii ki. İki e, deli kız ve bozoyu çıkarttım. Gece nöbetçileri bunlar. Gece muhafızları. Onlar da e, beraber burada gezecekler. Evet arkadaşlar, çayımızı koyduk. Aslanlara yine biraz bir şeyler verdim, yiyorlar. Şöyle bir güzellik göstereyim dedim size. Vallahi harbi güzellik yani. Vay yavrum vay. Bak dür, dürzüler aşağı gitmişler bak. De, de, dev ne kovalıyor bak. Bunlar da kaçıyor sanıyorlar. Onlar da koşuyorlar yani bizimkilere. Bak. Ulan duman sabahtan belli. Bu bozo koşunca aha deli kız dalmış lan. Deli kız! Yok bıraktı. De, deli kız bir dişiye daldı bıraktı arkadaşlar. Hangisi doğuş? Bo, bozo da deve bir daldı geri bıraktı arkadaşlar. Ee, telefon elimden düştü. Ee, şu anda fazla ses çıkartmıyorum. Ben ses çıkarttıkça onlar gaza geliyorlar. O yüzden yavaş yavaş ayrılacaklar. Şimdi gelecekler. Ha, bozo geliyor yavaş yavaş. Öndeki deli kız. Bozo şu anda orada kazınıyor. Aynı şey gibi oldu burada. Telloğullarıyla Seferoğulları gibi. Gel deli kız gel. Gel kızım. Ses çıkarttıkça arkadaşlar onlar temelli şey yapıyorlar. Gaza geliyorlar. Bak ilerideki al alayı görüyor musunuz arkadaşlar? Büyük bir ala köpek var ya. Göstermiştim. O hiç yaklaşamıyor.
Deli kız. Kızım ilk nöbetinizde hemen bu ateşlediniz. Ha? Onlar mı size saldırdı? Siz mi onlara saldırdınız? Değil mi kızım? Ha? Babuş. Bozo daha yeni geliyor arkadaşlar. Şöylece. Dürzü hepsine dayılık yaptı, geliyor şimdi. Ha Bozo. Onlar mı daldı, siz mi daldınız ha? Onlar sizi kovaladı değil mi? Ha? Bacamız da ne güzel tutuyor maşallah. <laughs> Az bir şey de içeriye vuruyor ama o da bugünkü rüzgardan dolayı arkadaşlar. Hava basık. O yüzden hava açık olsa dikine çeker gider de e, ateşi iyice bir parlayalım. Bozo şaşırttın mı oğlum, çatılara çıkıyorsun lan. Dürzü. Arkadaşlar az deli kız içeriye koydum. Biraz daha hava karardıktan sonra çıkarırım deli kızı. Şöylece ateşimizi de harladık. Yanıyor. Güzelce çayımız kaynasın. Tutalım, içelim. Hazır. Oğlum. Aferin benim oğluma lan. Kral. Kuzu. Bak bana bak lan. Dürzü. Arkadaşlar bu arada power bank aldım. Şöylece. Ee, yani dört sefer telefonu dolduruyormuş arkadaşlar. Öyle bir kapasitede bir şeymiş. Ee, yani arazide bizi şarjsız bırakmayacak inşallah. Ee, hem e, video videoları çekmekte sıkıntı yaşamayacağız. Güzel bir şey aslında. Daha önceden niye almadım? Kendime şaşırıyorum yani. İyi bir şey. En azından eve koşup gidip şarj etmek şudur. Bir sürü uğraş. En güzeli böylece alacaksın. Hemen şarjın bitiyor mu takacaksın. Dediğim gibi dört sefer bir telefonu şarj etme özelliğine sahipmiş arkadaşlar. Bu arada yavaş yavaş ilçenin ışıkları yanmaya başladı. Havamız yavaş yavaş kararacak. Yağmur da iyi oldu ha bugün. Otlar sulandı. Keçilerimiz de yatıyor arkadaşlar. Şöylece keçilerimizi de bir çekelim. Babuşlar. Maşallah size, maşallah size. Ha? Behlül. Altlarında da saman var arkadaşlar. Sıcak tutuyor. Zaten keçiler kolay kolay üşümüyor arkadaşlar.
Gel gel. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek